Değerli dostlar, değerli katılımcılar ve girişimcilik ekosisteminin en değerli birleşeni sevgili gençler, şahsım ve TÜRKONFED Yönetim Kurulu adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Büyük bir coşku ve gururla kutladığımız bayramımızın ardından Cumhuriyetimizin yeni yüzyılına TÜRKONFED'in de odaklarından biri olan nitelikli dijitalleşme temasıyla düzenlenen çevrim içi etkinlikte bir arada olmaktan mutluluk duyduğumu belirtmek isterim. Girişimciliğin yeni yüzyılını konuşacağımız 9. Girişimcilik Zirvesi'ne emek veren Para Dergisi'ne ve değerli yönetimine teşekkür ediyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Değerli dostlar, değerli katılımcılar, çok uzak değil, sadece bir hafta önce bir asır boyunca başardıklarımızın haklı gururu ile 100. yılımızı kutladık. Bugün ise önümüzde uzanan yeni yüzyıl için ortak bir heyecanı paylaşıyoruz. 100 yaşında daha iyi anlıyoruz ki Cumhuriyet, ülkemiz için yalnızca kurumları ve işleyişiyle bir yönetim biçiminden ibaret değil. Cumhuriyetimiz temelinde zamanın ruhunu yakalama ve onu şekillendirme devrimiydi. Cumhuriyet, eğitimden sağlığa, gençlikten kadın haklarına, muazzam bir atılımın, laik, çağdaş ve demokratik devlet anlayışının Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarma vizyonunun hem adı hem eylemi oldu. Biz Cumhuriyet çocukları içinse Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün mirasına sahip çıkmak kadar onun açtığı yolda, gösterdiği hedefte durmaksızın ilerlemek en önemli sorumluluğumuz olacaktır. Cumhuriyet yeni yüzyılımızdaki yol haritamız olmaya devam edecek. Yeni yüzyılımız bu doğrultuda hiç bitmeyen bir mücadelenin yeni safhası olacak. Değişimin hızını yakalamanın, dünya ile entegre olmanın ve ülkemizdeki her bir genci özgür, müreffeh ve huzur dolu bir geleceğe taşımanın gayreti bu. Mücadele ilk yüzyılımızdakinden daha kolay değil. Birçok mesleğin ortadan kaybolduğu ve yeni iş alanlarının doğduğu, aynı zamanda dünyanın iklim kriziyle yüzleştiği yeni yüzyılımızda sadece sanayinin ve ticaretin değil, hayatın da yeniden şekillenmesine tanıklık ediyoruz.
Jeopolitik gelişmeler ise Türkiye'yi ilk asrında bölgesinin bir barış ve istikrar adası haline getiren yurtta sulh, cihanda sulh ilkesine dört elle sarılmamızı gerektiriyor. Her sabah maalesef Gazze'den gelen korkunç görüntülerle uyanıyor. Türkiye'nin çevresini bir ateş çemberiyle saran savaş rüzgarlarının dinmesi için atılan adımlara destek olmaya çalışıyoruz. Mevcut durum gösteriyor ki Türkiye'nin ortak bir hayalde birleşerek dönüşümlerini aklın ve bilimin ışığında yakalaması yalnızca ülkemiz için değil, bölgemiz ve dünya için de kritik önemde. 26'sı bölgesel, 4'ü sektörel olmak üzere 30 federasyonu, ulusal ve uluslararası 334 üye dernek ve 60 bini aşkın şirketi gönüllülük esasıyla bir araya getiren TÜRKONFED olarak bizler, Türkiye'nin ikinci yüzyılına yönelik ortak bir hayal kurduk. Bu hayal, demokratikleşme ve her alanda fırsat eşitliğini temel alan bir ülke olarak tanımladık. Yaşamda, eğitimde, kariyerde, istihdamda, ekonomide ve girişimcilikte kadın erkek, genç yaşlı fark etmeksizin 81 ilimizin her birinde yaşayan tüm insanlarımızın eşit fırsatlara sahip olduğu bu hayalimizi ülkemizin tamamında yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. İçinde yaşadığımız dünyada aklın ve bilimin bu hayale ulaşmamız için işaret ettiği yol birbiriyle aynı zamanda ilerleyen üç kulvardan, yani dijital dönüşüm, yeşil dönüşüm ve toplumsal dönüşümden geçiyor. Ölçeği fark etmeksizin tüm şirketlerin dijital yetkinliklerini geliştirmiş olduğu, insan ve çevre dostu bir ekonomiye kavuştuğumuz, kadınlar ve gençlerin eşit imkanlara sahip olduğu bir Türkiye'ye kapsayıcı ve akılcı politik adımlarla daha hızlı ulaşacağımıza inanıyoruz. Değerli konuklar, ülkemizin sürdürülebilir kalkınmasının yolu Anadolu'dan ve KOBİ'lerimizden geçiyor. Anadolu'nun her yanında kurumsallaşan bölgesel federasyonlarımızla bu gücü ekonomimizde verimliliğe dönüştürmek için çalışıyoruz. Bugün için kalkınma ve rekabetçilikte aradığımız kaldıracın da dijital ve yeşil dönüşüm olduğuna bütün kalbimizle inanıyoruz. Yüksek teknoloji kullanımı, yüksek katma değerli üretim ve markalı ihracat ile dış ticaret açığımızı azaltmak, son 100 yıldır dünya ekonomisinden aldığımız %1'lik payı artırmak, yüksek teknoloji ihracatında %3'lük barajı açmak bizim elimizde. Ülkemizin teknoloji ve verimlilik temelli çağın gerektirdiği yüksek katma değerli üretimi gerçekleştirecek, iyi eğitilmiş iş gücünde geriye düşmemesi için 8 yıl önce kimsenin çok konuşmadığı dönemde dijital dönüşümü çalışma odağımıza almıştık. 6 yıl önce de aynı şekilde Dijital Anadolu projesini başlatarak Anadolu'da KOBİ'lerin dijitalleşme farkındalığını artırmak için bilgilendirme toplantıları ve eğitimler düzenledik.
Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında hayalimizdeki Türkiye'ye ulaşmak ve KOBİ'lerimizin dijital devrimi bir parçası yapmak için nitelikli dijital dönüşüm teması ile Ekim ayında Antalya'dan başladığımız toplantılarımıza Kasım ayında Van, Aralık ayında da Gaziantep'le devam ediyoruz. Geçtiğimiz 6 yılda 9 kentte 3000 KOBİ'mize ulaşan Dijital Anadolu, pandemi döneminde de 25 canlı yayın etkinliğiyle 40.000 KOBİ'mize rehberlik etmeye devam etti. Bunun yanında yine İstanbul merkezli kurduğumuz ve yüzlerce KOBİ'nin dijital yol haritalarını hazırladığımız, teknokobilerle eşleştirdiğimiz ve birebir mentörlük süreçleriyle bir dijitalleşme stratejilerini hazırladığımız Dijital Dönüşüm Merkezi'ni Anadolu'daki KOBİ'lerimizin de yararlanacağı yeni merkezlerle güçlendirmeyi TÜRKONFED olarak planlıyoruz. Anadolu'daki kentlerimizde kamu, yerel üretim, akademi ve iş dünyası ile birlikte kurulacak dijital ve yeşil dönüşüm tasarım merkezleri bölgelerimizin potansiyellerini teknolojinin imkanları sayesinde daha verimli bir üretime ve hizmete dönüştürecektir. Değerli katılımcılar, ülkemizin gündeminin A'dan Z'ye dijital dönüşüm olması gerektiğini, dijitalleşmenin bir lüks değil, aksine bir zorunluluk olduğunu kabul etmemiz ve buna uygun sektörlerimizi, işletmelerimizi, KOBİ'lerimizi geleceğe hazırlamamız gerekiyor. Türkiye'nin refah düzeyinde bir sıçrama gerçekleştirmek, işletmelerimizin verimliliğini artırmak için bu olmazsa olmaz. Günümüz dünyasında verimliliği artırmanın temel kaldıraçları da dijital dönüşüm ve yeşil kalkınma devrimini toplumsal refah artışı sağlayacak yeni bir ekosistemle buluşturmaktan geçiyor. Türkiye'nin yüksek teknoloji üreten bir ülke olmasını sağlayacak vizyon, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı için tasarlanan kalkınma amaçlı tüm stratejilerin ve hedeflerin merkezinde olmalıdır. Türkiye, bütüncül bir teknoloji üretim merkezi haline gelmeli. Kamu, özel sektör, akademi ile birlikte uçtan uca adeta tek bir teknoparkmış gibi çalışılmalı. Yenilikçilik, araştırma, geliştirme kültürü Türkiye'nin DNA'sına işlenmelidir. Türkiye'de KOBİ'lerin e-ticarete katılımı kesinlikle artırılmalı. Bu doğrultuda etkin strateji ve politikaların geliştirilmesi kesinlikle desteklenmelidir. Elbette bu yeni döneme uyum kapasitesi ve yenilik geliştirme becerisiyle nitelikli insan kaynağı ve yüksek teknoloji üretiminin bütünleşik bir stratejiyle ortaya konmasını da zorunlu hale getiriyor. Sektörlerin güçlü ve zayıf yanlarının anlaşılması ve hızlı çözümler ortaya konulması gerekiyor. Türkiye acilen dijital dönüşümü sektörel koşullara uygun, verimlilik artışı yaratacak şekilde kurgulamalıdır. Bunu yapabilirsek işte o zaman sürdürülebilir kalkınma yolunda önemli bir sıçrama sağlayabiliriz.
Dijitalleşme, Türkiye gibi ülkelerde yüksek katma değerli üretim yapısına geçmek için fırsatlar da sunuyor. Yeter ki hızlı ve kararlı davranalım. Kamu başta olmak üzere KOBİ'lerimizin dijitalleşmesi için işbirliği ve güç birliği yapalım. KOBİ'lerin dijitalleştirmek ekonomimiz için hem yerli hem de milli bir politika olmalıdır. Değerli konuklar, geleceği öngörmek, aklın ve bilimin açtığı aydınlatma yolundan önce falcıların işiydi. Geleceği öngörmenin en iyi yolu onu icat etmektir der ünlü bilgisayar bilimcisi Alan Kay. 300 dönüşümün Türkiye'yi ulaştıracağı geleceği inşa etmenin yolu da girişimcilikten geçiyor. Girişimcilik geldiği nokta itibariyle yaratıcı bir fikrin bir startupla yaşamları değiştirmesinden ibaret değildir. Çağımızda uluslar girişimciliği bir strateji, bir devlet politikası ve bir sivil toplum seferberliği olarak kabul ediyorlar. Yeni yüzyılımızda ortak hayallerimize ulaşmanın yolu da bu doğrultuda bir girişimci devlet haline gelmekten geçecek. Bir devletin ekonomik kalkınma ve inovasyon süreçlerine aktif bir şekilde katılmasını ifade eden bu yaklaşım, devletin ekonomik büyümeyi ve toplumsal kalkınmayı desteklemek amacıyla özel sektörle işbirliği yaparak daha etkili bir şekilde kullanmasını savunur. Girişimci devlet, girişimciliğin yüksek risk içerdiği durumlarda girişimcilere omuz verir. Girişimci devlet, temel araştırma, teknolojik gelişme ve yenilikçi projeleri finanse eder. Kritik sektörlerde girişimciliğin genişlemesi için yatırımlar yapar. Girişimci devlet, rekabetçiliği artırmak için sektörel dönüşümleri teşvik eder. Ülkemizde girişimcilik ve inovasyon ekosistemi son yıllarda hızlı bir gelişme süreci gösterdi. Girişimcilere yapılan yatırımların çeşitlenmesi, ortak çalışma alanlarının çoğalması, yaygınlaşması, hızlandırıcı ve kuluçka merkezlerinin artırılması, yatırım hacimlerinin büyümesi, ekosistemin derinleşmesi açısından çok kritik gelişmeler oldu. Eylül 2022 yılında, Eylül 2022'de yayınlanan Küresel İnovasyon Endeksi raporunda ülkemiz son yıl bazında 4. Yıl bazında 4, son 2 yılda da 14 puanlık bir artışla ilk defa üst orta gruptaki 40 ülke arasına girdi. Benzer şekilde 2022 yılında İstanbul en çok melek ve girişim sermayesi yatırım alan Avrupa şehirleri arasında 6. sırada yer aldı. Bunlar güzel gelişmeler.
Bunlar şüphesiz yüksek potansiyelimizi ortaya koyan güzel gelişmeler, ancak bir girişimci devlet ve bir girişimcilik ülkesi olmak için almamız gereken daha uzun bir yol var. Bu yolu kısaltmak için önemli bir adım olan zirveye emek veren, katkı ve destek sağlayan, fikirleri ve görüşleriyle düşünce ufkumuza zenginlik katan herkese şükranlarımı sunuyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.